Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aziz kardeşlerim, indiği günden beri Kur'an-ı Kerim'le savaşılıyor. Allah da Kur'an'ını hep üstün çıkarıyor. Öbür türlü bugüne gelmezdi Kur'an. Elhamdülillah. Ancak bu asırda, özellikle bu iletişim çağında Kur'an'la savaşın taktikleri değiştirildi. Şeytan yeni taktikler icat etti. Bunlara dikkat edelim. Kur'an'ımızı yaşatmak, yaşamak konusunda gaflet üzere olmamak için. Dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'i kendi sistemiyle ayakta durmayan demokrasi, sekülerizm bilmem ne başka sistemlerin içinde ancak ayakta durabilen bir kitap haline getirmek istiyorlar. Bir başka taktikleri de eski zamanların kaynağıydı. Şimdiki modern hayata uyarlanamaz diye düşünüyorlar, reklam yapıyorlar. Bu sebeple de yeni neslin, yeni yetişen neslin gözünde Kur'an'ı değersiz, babalarının değerli tuttuğu bir kitap en fazla olacak olsa ezberlenir, başka bir işe yaramaz kitap haline getiriyorlar. Sırf bu yüzden Arapçayı yıprattılar. Arapçayı değersizleştirdiler. Arapçayı argo dille ancak konuşulur. Kimse Arapların bile cuma hutbesini anlayamaz hale gelmesini sebep oldular. Müslümanların hayatında bile müzik, film, eğlence, tiyatro, Kur'an'a yer bırakmayacak kadar yoğun hale geldi maalesef. Bunun da ötesinde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini tahrif edecek, özellikle yok kabul ettirecek bir kültür savaşı içine Kur'an-ı Kerim'i sokmak istediler. Bu da yetmeyince Kur'an-ı Kerim'de müteşabih buyurdu Allahu Teala'nın yani herkesin oturup anlamasının mümkün olmadığı konuları, insanların zihninde savaş çıkaracak konuları özellikle gündeme getirip Kur'an'ı anlaşılmaz, sahiplenilmez bir kitap haline getirdiler ve bir başka bu asırda öne çıkan savaş taktiği de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, hadisleri olmasa da olur hale getirip Kur'an'ı açıklaması olmayan bir kitap gibi önümüze koymak istediler. Maazallah. Kim ne yaparsa yapsın. Hangi şeytan hangi planı ortaya koyarsa koysun galip Allah'tır. Kitap Kur'an'da onun kitabıdır. والحمد لله رب العالمين